Evet, devam edeyim. Bir tane daha tuz örneği vereyim. Bu da çok fazla sorularda karşılaştığınız için bunları seçmeye çalışıyorum. O da amonyum klorür olsun. Şimdi amonyumun kaynak, amonyum klorürün kaynağına baktığımızda amonyak, yani zayıf bazdan gelir amonyum iyonu. Bir diğeri ise hidroklorik asit, yani kuvvetli asitten gelir. Şimdi buradan yola çıkarsak kim kuvvetli? Asit. O zaman benim tuzum asidik tuzdur. Tamam. Yine e, yola çıktığımızda bunlar bir araya geldi, evlendi ama bir taraf baskın çıktı. Dolayısıyla ne yaptılar? Anlaşamadılar, ayrıldılar. Ayrıldıklarında amonyum ve klor iyonları oluştu. Kuvvetliden gelen, burada asitten olduğu için anyon kendi ayakları üzerinde duruyor. Dıştan bir desteğe ihtiyacı yok. Ama zayıftan gelen amonyum ne yapacaktır? Ortamdaki, pardon, ortamdaki suyla tepkimeye girecektir. Ondan destek almak isteyecektir. Peki ne olacak? Burada amonyum suya bir tane proton verecek. Dolayısıyla amonyağa dönüşecek ve hidronyum iyonu oluşacaktır. Şimdi şurası denge tepkimesi değil mi? Ne oluştu? Hidronyum yani hidrojen iyonu oluştu. Ortam nasıldı? Asidikti. Asit ortamdı. Yine aynı şekilde burada hidrojen iyonu derişimi arttı. Dolayısıyla benim pH'ım yediden küçük oldu. Yani ortam asit oldu diye söyleyebiliriz. Kim zayıftı? Baz zayıftı. Baz, bazın katyonu hidroliz oldu. Hidrojen iyonu arttı. Bunların arkadaşlar denge bağıntılarını yazabiliriz. Bunlarla ilgili sorular da çıkıyor. Ama e, onlar şu anda müfredatımızda yok. Dolayısıyla iyice kafanızı karıştırmak istemem diye söyleyebilirim. E, yani şöyle söyleyebilirim genel hatlarıyla. Kim kuvvetliyse onun etkisi ön plana çıkacaktır bizim tuzumuzda ya da çözeltimizde. Kim zayıfsa o ortamdaki suyla tepkimeye girecek. Yani hidroliz olacaktır ve denge tepkimesi oluşturacaktır. Ama yine kuvvetlinin etkisini ortaya çıkartacaktır. Peki e, her zaman e, bu şekilde şey midir? Ne derler? E, hep biri kuvvetli biri zayıf ya da iki kuvvetli mi bir araya gelir? Hayır, öyle bir şey yok. yirminci sayfaya geçiyorum. E, ikisi de e, zayıf olabilir. Mesela Amonyum siyanür tuzu. Bunların kaynakları kimler? Amonyak, zayıf baz, siyanür, hidrosiyanik asit, bu da zayıf asit. İkisi de zayıf. O zaman ne olacak? Bunlar anlaşamadılar. Amonyumdan dolayı amonyum ve siyanür iyonlarına ayrışacaklar. Ya boşandılar bunlar, ayrıldılar. Ee, ama her ikisi de zayıf olduğu için her ikisi de her ikisi de hem amonyum hem de siyanür ortamdaki suyla tepkime verecektir. Yani hidroliz olacaktır. Hidroliz olduğunda ne olmasını bekliyoruz? Amonyak ve hidronyum iyonu oluşur. Hidrosiyanik asitle hidroksit iyonu oluşur. Yani hem hidrojen iyonu ortama girecek hem hidroksit iyonu. Ancak burada şu ortaya çıkar. Hangisi daha kuvvetliyse, hangisi daha baskınsa onun özelliğini görürüz biz. Dolayısıyla biz bunu nereden görebiliriz? Ya bize bunun e, hangisinin kuvvetli ya da zayıf olduğunu verebilir ya da en çok yaptığı şekilde bunların K A ya K B asitlik ya da bazlık sabitlerini verir. O zaman asitlik, baz, e, asitlik ya da bazlık sabitleri hangisinde daha büyükse biz onun etkisini görürüz. Burada e, amonyak için bazlık sabiti bir nokta sekiz çarpı on üzeri eksi beş verilmiş. E, hidrosiyanik asit için de altı virgül iki çarpı on üzeri eksi on verilmiş. Hangisi daha kuvvetli? Amonyak daha kuvvetli. O zaman biz kimin özelliğini göreceğiz? Ortamda daha fazla hidroksit iyonunu göreceğiz. Bunun etkisini daha fazla göreceğiz. O zaman bu bazik olabilir. P H yediden büyük olacaktır. Peki her zaman böyle midir zayıf asit bazlarda? Hayır. Tam tersi, asidin asitlik sabiti büyük olursa o zaman asidik olabilir. Yani P H yediden küçük olabilir. Eskaza öyle bir şey olursa da e, eğer K burada K A K B'den büyükse böyleydi. Burada K B K A'dan büyüktü. E, K A ile K B birbirine, yani bu asitlik bazlık sabitleri birbirine eşit olursa o zaman da nötr olur. P H yediye eşit olur diye söyleyebiliriz. Dediğimiz gibi dört tane olasılık var ama en çok karşılaşacağımız ilk üçü. Burada da üç tane son e, olasılıkla karşı karşıya kalıyoruz diye söyleyebiliriz. Evet, şimdi var mı vaktimiz? Bir tane soru çözebiliriz, belki vaktimiz buna imkan verir. Bir soru diyor ki yirmi beş derecede e, sıfır virgül iki mol kalsiyum klorür var ve e, hacmimiz sıfır virgül beş litre. Bununla ilgili e, Elektrik akımını iletir mi? Şimdi arkadaşlar kalsiyum klorür. Nedir bunlar? E, kaynaklarına bakarsak nötr bir tuzdur. Çünkü kalsiyum hidroksit kuvvetli bir bazdır. Yine hidro, hidroklorik asit kuvvetli bir asittir. Dolayısıyla nötr bir tuzdur. Nötr bir tuzdur. Kalsiyum klorür iyonlarına ayrışır. İyonlarına ayrıştığında doğal olarak e, ortamda iyon olacağı için elektriği iletecektir. Devam ediyorum. Elektriği iletir. Klor iyon derişimini soruyor bana. Şimdi klor iyon derişimini bulabilmem için kalsiyum klorürün derişimini bulmalıyım. Mol bölü molüm sıfır virgül iki idi. Hacmim de sıfır virgül beşti. Dolayısıyla bu sıfır virgül dört molarlık bir e, derişime sahip. E, bu sıfır virgül dört molarsa klor iyonunun derişimi bire iki olduğu için sıfır virgül sekiz molar gelecektir. Kalsiyum iyon derişimi ise sıfır virgül dört molar gelecektir diye söyleyebilirim. E, buradan eğer sorarsa isteriz. pH'im yedi midir dediğimizde e, nötr bir tuz olduğuna göre pH da yedi olacaktır diye söyleyebilirim. Niye geldikleri kaynaklar kuvvetli aside, kuvvetli baz olduğu için. Tamam. Bir başka soruda karşı karşıya geleceğiz birazdan.